Herkese merhaba. Dizinin bu bölümünde Seher ve Yaman özlem gidermeye devam edecekler. Birbirlerini çok özledikleri için uzun bir süre odalarından ayrılmayacaklar. Yaman ve Seher geçmiş ve gelecek hakkında konuşmaya devam edecekler. Yılan Canan da sonunda konaktan ayrıldı. Yaman ve Seher biraz olsun rahat bir nefes almaya devam edecekler. Ama Yaman ve Seher bizlerin beklediği gibi Yılan Canan'a hesap sormadılar. Onu normal bir şekilde konaktan kovdular. Bence dizinin ilerleyen bölümlerinde Yılan Canan rahat durmayacak. Tekrar Yılan Zuhal ile birlikte iletişime geçmek isteyecek. Hatta ilerleyen bölümlerde Yılan Canan tekrar Zuhal'i arayacak. Zuhal ile birlikte işbirliği yapmak isteyecek. Zuhal ilk başta çok korkacak. Yılan Canan'ın teklifini kabul etmek istemeyecek. Çünkü o da konaktan kovulmayı göze alamayacak. Ama Yılan Zuhal daha sonradan bu teklifi kabul edecek ve Yılan Canan ile birlikte yeniden Yaman ve Seher'i ayırmak için plan yapacaklar. Yılan Zuhal'in gerçek yüzünü ortaya çıkartabilecek tek bir kişi var, o da Çiçek. Çiçek tüm gerçekleri bir an önce Yaman ve Seher'e anlatsın, yılanı konaktan kovdursun diyenler videoyu beğensin lütfen. Çiçek tabii ki gerçekleri anlatmak isteyecek dizinin ilerleyen bölümlerinde ama Çiçek'in öncelikle cesaretini toplaması lazım. Sizler neler düşünüyorsunuz bu konuda? Lütfen fikirlerinizi bizlere yorum olarak iletmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler. Kendinize çok iyi bakın.